Walmart'tan selam dostlar. Yeni yıl yaklaşıyor ve yeni yıla özgü ürünler piyasaya çıkmaya başladı. Şu arada şu kazaklar hoşuma gitti. 399 peso. Altta Türk lirası olarak kaç para olduğunu yazacağım. Muhtemelen şu an ekranda yazıyor. Şu 1190 peso. Böyle pofidik bir şey. Evrim buna bayılır. Süslemeler ardı sıra. Bir yılbaşı bana da alınmıştı bunlardan. Halen de var. Gerçekten sevdiğim şeylerden biri. Tren. Raylı tren. <laughs> Raylı trenlerin fiyatını göremiyorum. Şurada fiyat etiketi var ama bu biblo için mi bilmiyorum. 1099 peso. Walmart'ta küçük biblolarımız 75 peso. Bunlardan bizde var bu arada. Geçen sene Sonora'da almıştık. Geçen yılbaşı süslemelerinde bunlardan bolca almıştık. Sevgili Mayra ile Kaliforniya'da bir arkadaşımız bizi ziyarete gelmişti. Süs ağaçları. Şu gördüğünüzde 500 peso diyelim. 499 peso. Şu şekilde. Bunların hepsi bizde mevcut. Bu sene almamız gerekmiyor şükür. 150 peso. Yılbaşına daha çok zaman olmasına rağmen ürünler başlamış. Bazı şeyler bana burada çok pahalı geliyor yani. Yani şu pofuduklar falan. Abi ne diyorsun ya, 600 peso. Yani 500 liradan fazla, onu söyleyebilirim. Şu an kafadan çeviremiyorum ama. Cookie 55 peso. Aslında geçmişte bize göre çok ucuzdu ama 2 sene önceki o dolar, sadece dolar değil bütün dünyaya karşı yıkılan paramız maalesef şu an her şeyi pahalı gösteriyor bize. Aslında bunlar Türkiye'ye göre çok çok ucuz ürünlerdi. Ürünlerde diyorum, geçmiş zaman kullanmak zorundayım. Kırtasiye bölümleri. Mesela Big. Bundan Türkiye'de de var. Bildiğim ürünlerden biri. 79 peso. Altta Türk lirası olarak yazıyor. Ajandaların fiyatlarına bakalım. No backpack 40 peso. Klink. Bütün kolye düştü. <clears throat> Her şeyi devirdim. Okey. Mesela böyle son derece basit bir ajanda. 209 peso. Bunların Türkiye fiyatlarına da bakıp bir karşılaştırma yapacağım. Türkiye'de acaba fiyatlar o kadar uçtu mu? Eskiden bunlar ucuzdu. Şu an nedir yani bilmiyorum gerçekten. Okey. Bunlar da takvim. 169 peso. Yeni yıl takvimleri 2023'ün. Plastik doğum günü tabakları. Ne var burada? Taş tatlısı 10 tane vardır. O da 57 peso. Türkiye'deki dergiler fiyatlarıyla da karşılaştırılabilir. Mesela National Geographic Travelers kaç para olduğunu göremiyorum. Bir yerinde de yazmıyor. Evet, bunların fiyatlarını karşılaştıramayacağız galiba. Şimdi tekstil ürünlerine bakalım. Bunlar mağaza ürünleri. Şöyle bir şey düşünüyorum. Migros'ta falan satılan gömlekler kalitesinde. Yani çok da kaliteli değil. Bim'den hallice. 289 peso. Sivitler. Bunlar da 169 peso. Bu tarz şeyler. New York State, Long Island sweatshirt'ü. Yanında hemen Los Angeles. Bunlar da 259 peso. Tişörtler de 119 peso'dan başlıyor. Ama çok güzel. Çeşit çeşit al beni al beni diye bağıran tişörtler. Bak bu rafı sevdim. Aa bak bu güzelmiş. Bronx New York City. Bu da 300 peso. Tokyo, New York, Bronx. 300 pesoya da bu sivitlerden birini alabiliyorsunuz. Ve yakalar 99. Aha, gördüğüm en ucuz ürün. 99 peso. Bir de kıytırık tişörtler var. Onlar da 159 peso. Tabi bunlar da kıytırıktır da. Şu ürünler gayet güzel duruyor. Giyilir yani. Obi-Wan Kenobi, Mandalorian. Mandalorian tişörtleri. Pembe Panter. Bisiklet ismi. Sekir. Bunların fiyatları da 169 peso. Evet, 169 peso. Walmart turumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burası bayağı büyük. Dolaş dolaş bitmez.
Bak şunlar da 99 pesoymuş. Fiyata göre gayet şık duruyor. Ama işte kaç yıkama. Kaç yıkamadan sonra bu diri halini tutabilir onu bilmiyorum. Şimdi market terlik fiyatlarını karşılaştıralım. Mesela bu kıytırık ev terliği 199 peso. Hakeza 139 peso. Şurada biraz daha şekilli mizlisi var. Bu da 239 peso. Ayakkabı fiyatları tenis. George diye bir marka. İyi duruyor, fena değil. 99 peso. Yani 100 liranın altında fiyatlar. Yine bu tarz market ayakkabıları 159 peso. Şurada George'un bir modeli var. Bunda birazcık işçilik var. Hemen fiyat 400 peso. Yanındaki ayakkabı da aynı modelin siyahı. Geldik terliklere. Terlikler 99 peso. Bu plaj terlikleri. Pek değişen bir şey yok. Aa, şurada 59 pesoluk bir terlik var. <coughs> Ucuz terlik ya. Bu da 119 lira. Bak, bak bu iyiymiş ha bu terlikler. 119 peso da fena değil Meksika standartlarındaki fiyatına göre. Şunlar da 110 peso. 249 peso, 250 de şuna. Çoraplar. O dokunuş hissiyatı güzel. Yine George diye bir markanın 59 peso. Kaç tane var? Evet, 3 parça çorap 59 peso. Şurada biraz daha güzel renklisi var. Bak bunun hissiyatı daha güzel, 59 peso. Bunun hissiyatı o kadar iyi değil ama çizgili mizgili diye 89 peso. Bunu mu alırdım Fırat? Bunu mu alırdın? Kesinlikle bunu alırdım. Çünkü yumuşacık. Bu da hıtır hıtır. Yılbaşı çorapları var burada. Bunlar da 109 peso. Niye? Çünkü üzerinde yılbaşı deseni var. Yani konu kalitesinden ziyade bu kaliteli işte. Diyor ki ben yumuşacık bıcır bıcırım 149. Ya dediğim gibi şunlarda kaliteden ziyade şey söz konusu, desen. Kısa çorap beşli 69 peso. George galiba Walmart'la iyi işbirliği içerisinde. Walmart biliyorsunuz Amerikan marketi.
Ama daha çok Migros'a karşılık geliyor benim hissettiğim. Migros Jetler değil, büyük Migros'lara. Pijamalar, uykuluklar, Disney takımı. O yumuşacık, güzelmiş. Hissiyatı gayet iyi. Bunun da fiyatı 399 dolar. Dolar diyorum, pardon, peso. Sütyen fiyatlarına bakalım mı? Bunlar da 119 peso. Bilmiyorum ilgilenen olur mu ama. 259 peso. Sütyen için çok değil mi bu fiyatlar ya? Abi ben buradan çıkayım şimdi, birileri döver beni. Kadınların arasına girdim. Sapık gibi görünmek istemiyorum. Burada da yine yetişkin uykuluklar var. Pijama takımları 289. Bence gayet iyi fiyatlar. Şu da güzelmiş. Aslında rutin tarzı tam. Altlı üstlü takım. 400 peso. Rengi güzel. Çok çok yumuşak. Harika. 399 peso. Bence bunlar iyi. Genellikle fiyatını hak etmediğini düşünüyorum burada birçok ürünün ama bazı ürünlerde hak ediyorlar. Küçük çocuklar için Jurassic Park tişörtü 229 lira. Şurada 399 mu? Buna 229 mu? Saçmalık. Şurada da var takımlar. Ama bunlar çok güzelmiş ya. Gerçekten beğendim. Ve tutuş hissiyatı güzel. Ama erkek değil, hep kadın. Kadın tarafında geziyorum galiba. Erkek tarafına ulaşmam lazım. Bak şuna bayıldım. 100. Peki bunların fiyatları nedir? Bakalım etiketleri var mı ortalıkta? Etiketini buldum. Yine George 280. Abi George kapatmış Walmart'ı. Walmart'a diye geldik. George Mart'a gelmişiz. Burada da ventilatörler var. Şu küçük kadar ventilatör 349 dolar. Burada şeyler. Aha burada da karım var.
<laughs> Gel bu tarafa.
Benim karım da burada. Kızım. Benim kızım da orada.
Bak bisiklet.
Bisiklet. İşte alıp kömürlü atmalık bir bisiklet. 5500 diyeyim. 5500 peso arkadaşlar. Al kömürlü at. Balkonda kirlensin, pislensin yani. Çünkü heves edip en fazla 3 kere kullanırsın. Sevmiyorum o tür bisikletleri. Market bisikletleri. Bu arada bu nedir ya? 1300 peso. Ya gerçekten çok pahalı bazı şeyler. Türkiye ile kıyasladığımda. Burada da 3699 pesoya çocuk bisikletleri var. Şunlar küçük bisiklet bunlar ya. 4500.
Gerçekten bisiklet olayı Meksika'da niye bu kadar pahalı? Anlayamıyorum. Bir ev kiraları ya da ev satın almak, bir de bisiklet falan böyle scooter almak aşırı pahalı bu ülkede. Anlamsız pahalı. 4100 peso. Sticker'ından başka güzel hiçbir şey yok. Spalding'in basket topları. Bak bunlar Türkiye'de de var. Fiyatları karşılaştırabiliriz. Eve gidince internetten bakacağım. 200 peso. Yani 199 peso. Taksiyle 200 lira. Spalding. Amerikan futbol topu. Bunlardan pek Türkiye'de bulamıyoruz. Belli yerlerde var tabii ki de. Bu da 300 peso. Burada hak etmediği fiyatıyla satılan bisikletler. Karşımda da kızım var. Ne aldın sen? Ne aldın? Okay. Aa, bunlara bayılıyorum ben. Bir tane almam lazım. Daha önceden vardı. Şu büyükler de çok güzel. Bunlarla gerçekten eğlenebiliyorsun. Bizim bahçeli evde Magdalena'da, Kino'da yaşarken orada kullanıyorduk bunlardan. Şu anki oturduğumuz yerde pek oynamaya müsait değil bu oyunu. Christmas. Happy Christmas. Happy Holiday. Fiyatlarına bakmaya çalışıyorum şu anda. Fiyat görünmüyor. Clean Gel 185 peso. Bu arada Meksika'da halen kibrit satılıyor arkadaşlar. Türkiye'de kibrit hatırlamıyorum bile artık. Ve burada rengarenk çeşit çeşit kibritler bulabilirsiniz. Bu Dünya Kupası ile ilgili sanırım. Aynen öyle. Product of School Mexico. Clasico. Şöyle Meksika kartalı. Ne kadarmış? 24 peso. Hemen üzerinde Flame var. Flame Amerikan markası olması lazım. Bunlar kalın kalın olanlar. Bunlar da 50 peso.